Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tekin. Arkadaşlar bugün 25.000 kupa oluyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son 31 kupa kaldı. Hazırsanız savaş topuna girelim. Bu arada Hank da şu starlardan çıktı. Hank da onu belirtmek isterim. Ve ilk elimize başladık tam. Ya kolay kolay olacağını düşünüyorum çünkü daha şey kupalardayız. Hadi abi gol atın ya. Tamam beyler gol atın gol. Hadi gel gel gel. Dur bak şu topu ben alayım da. Oh be lan nasıl atamadım ben onu ya. Kasıyor ya. Şu an çok kötü bir kasıntı var telefonda. Tam girdim. Çok güzel. İlk golümüzü attık. Tamam. Ha, al şu topu at bana at. Ha, atsana oğlum, ne yapıyorsun? Sal şu topu bana sal. Ha. Attık tamam. Ve 8 kupamızı aldık ve derken biraz kastı evet. Aha Ender. Ender, Ender, Ender. Destansı gizemli. Ne çıkıyor? Ha, Mr. P'nin bir rozeti açıldı. Tamam o da güzel. Karakter çıksa daha iyi olur tabii ki de ama çıkmadı. Sağlık olsun diyoruz. İkinci elimize başladım abi. Tamam daha başlamadık ama. Hadi. Neyse tamam 5 saniye var zaten. Oh. Tamam. Lan iki han kız. İkimiz de han kız lan. Oha. Hadi at lan. Helal be. Attı arkadaşlar.
Tamam. Ha tamam. Hadi atar mısınız? Attı bence onu ya. Ata ata. Ve bitti. Bitti. Ha tamam. Dedim atamayacak mı yani? Ve 41 kupa oldu şeyim. Ve arkadaşlar son 15 kupamız kaldı. Yani 2 el. Hazırsanız 3. elimize başlayalım. Karşımıza Barley, Monday, Brock geldi. Mesela bizim takım bence kazanacak yine. Ben şu golü şuradan atarsam dur gireceğim ya, direkt gireceğim. Tamam. Riske atmak istemedim. Ben şu topu alayım. Tamam. La spor sakın kapatma, kapatma oğlum, ne yaptın ya? Tamam. Ya oha. İyi, en azından bir işe yarıyor. Tamam attık. Lan girme. <laughs> Abi şu golü at artık. Heh tamam. Allah'ım ya. Sonunda. Savaş topunda çok hızlı oldu değil mi sanki? Evet, savaş topunda biraz hızlı oldu. Lan yine havlıyor şu köpek. Aşağıda köpek vardı arkadaşlar. Ve evet. Son elimize başlayalım. Ya video biraz kısa oldu ya. Ya en azından 8 dakika falan olsaydı. Neyse yapacak bir şey yok. Bu arada değil yani 30 kupa kala başladım. Hemen kastık. Tamam. Abi atarsınız onu ya. Oğlum bir şey hadi atın. Paslaşın bir şeyler yapın, atın onu. Oğlum atsana şunu. Dalga mı geçiyorsun ya? Ha? Sonunda attı.
Atın artık la oğlum, niye trick shot deniyorsun ya? Abi normal atsanız artık. Atın şunu artık ha. Sonunda attılar. Oha, 6 dakika oldu video lan daha. Çok kısa arkadaşlar. Lan çok kısa oldu la. Baksanıza. Bayağı kısa oldu bu. Aha, bir tane daha şey geldi. Oha, süper ender, süper ender, süper ender, süper ender, süper ender, tamam. Ne geliyor? İyi, iyi, çok atlayıcıydı. Ve 25.000 kupa olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu kodileri biriktiriyorum arkadaşlar. O yüzden almayacağım. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu videoyu 25.000 olduğumuz şerefine 3 like bekliyorum <laughs> arkadaşlar. 3 like olsun. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. La kapatamadım ya.